Ben sabahleyin kalkarım, sabah namazımı kılarım. İstanbul Erkek Lisesi'nden müthiş meşhurlar çıktı. Necmettin Erbakan bizim abimiz. Dediğim gibi ben sonradan patron olduğum için bizim sermayemiz belli. Biz babamızdan görmedik. Vallahi gümüş kaşık değil, biz bakır kaşıkla doğduk. <laughs> Kazandığımızı hiçbir zaman yemedik. Yatırım yaptık hep. Bana bu bir ders oldu. İş kaçıralım ama ismimizi kaçırmayalım. Biz öyle başkaları gibi çok iddialı değiliz. Şirketin içinde, sınırları içinde, fabrikanın sınırları içinde her türlü kavga bizde açıktır, serbesttir. Ama şirketin dışına çıktığımız anda bunlar unutulur. Bu da Alman ekolojisinden gelen bir durum yani. Türkiye'de sanayinin hep ileriye doğru gitti diyorlar ama ben gerilediği intibakı var bende. O düşünce içindeyim. Hatta ve hatta logomuzu da Bayer çizdi. Rakibim <laughs> olduğu halde Bayer çizdi. Genelde hep hobim yani çalışmak, onu söyleyeyim. Tavsiye etmiyorum. O ayrı bir mesele. Vehbi Koç'un onu da unutamamışımdır. Her şeyim var ama hiçbir şeyim yok. Yani o, o manaya gelir. bin dokuz yüz kırk altıda Üsküp'te doğdum. Temmuz sıcak. Oranın sıcakları çok meşhurdur. Bizim orada zengin bir aileydik. Annem çok varlıklı, babası onun çok varlıklı olan. Babam sanatkar, varlıklı, işte köşkleri diyelim, şimdi köşk diyorlar işte, böyle evleri, müstakil evleri olan, çiftlikleri olan bir ailemiz vardı orada. Böyle bir yerde ben büyüdüm. Babam orada bir liderdi ve maalesef dağa çıkmadığı için, Almanlarla savaşmadığı için onu dışladılar. Tito iktidara geldiğinde ilk işi babamı yok etmekti. Yani ilk önce topraklarını aldı. Müstakil oturduğumuz eve kiracı koymak istedi. Tabii çatışmalar olurdu. Biz bir azınlıktık ama çalışkandık. Bu azınlık gitgide çok fazla ayrımcılık başladı. Yani biz ikinci sınıf, onlar birinci sınıf olmaya başladılar. Ama babam en sonunda kendisini feda ediyor. Çocuklarımın istikbalini burada ben sağlayamam fazla. Onun için Türkiye'ye gidelim diyor. Ama oradaki o zulüm demiyorum ama oradaki o ayrımcılık ve baskı babamın mal mülkünü bırakarak buraya, Türkiye'ye sıfır olarak kaçmasına sebep oldu. İşkence gördü babam. O zamanlar Tito zamanında hapse atıldı. Vermediği için arsaları, topraklarını. En sonunda imzaladı mecburiyet karşısında ve çocuklarını alarak trenle geçtik bu tarafa. Babam mesleğini burada yapamadı. Geldiği anda muhallebicilik yaptı. Kapalı Çarşı'nın girişinde bir muhallebici dükkanı açtılar. Az bir parası vardı babamın gelirken. Taşınmış olduğumuz yer, tabii orada müstakil bir evden üç katlı bir apartmana geldik.
Babam sonra kendi mesleğine döndü. O işi yapamadı. Niye yapamadı? Çünkü ortağı muhallebiye çok su katmaya başladı. Satılıyor ve kar etsin diye. Babam da buna itiraz ediyor. Ortaklığı bırakıyor. Hem de çok güzel yürüyen bir iş. Ben de çorap satıyorum. Nerede? Kapalı çarşının kapısının ağzında. Orada çorap satıyoruz tezgahta. Abim Dinçer gömleklerinde hem okuyor hem de muhasebesinde çalışıyor. O da gömlek satıyor. Biz öyle yetiştik yani. Hiçbir şeyimiz yok çünkü. Çok şükür oradan kazandık. Sonra babam çarık yapmaya başlıyor. Kendisi başlıyor, bir kişi alıyor yanına, iki kişi alıyor, üç kişi alıyor. Ondan sonra Mercan Uzun Çarşı'ya geçiyoruz Beyazıt'ta. Orada bir vakfın dükkanını kiralıyor. Bakıyor olmuyor burada. Bir atölye kiralıyor. Bir yer kiralıyor. Orada atölye dikiş makineleri alıyor. Almanya'ya gidiyor. Almanya'dan dikiş makinesi alıyor. Almış olduğu dikiş makinesiyle Türkiye'de daha yapılmamış olan bir dosya yapıyor. Plastikten bir dosya yapıyor. Telli dosya diyorlar. İlk yapan babam. Müthiş para kazandı. İnkar etmiyoruz. Oradan sonra Bayrampaşa'da bir yer alıyor. Orada da bir imalathane yapacak. altmış kişiye yakın eleman çalışıyor çünkü. Ama dediğim gibi tabii buradaki önderliği de hep abim yapıyordu rahmetli. Büyük abim. O hep yapardı. Ben hem okuyorum hem de bayramları ben dükkanı açardım. Çünkü top satılır, ayakkabı satılır, eşortman vardı. Bir sürü şey satardık biz dükkanda. Ben satmış olduğumdan yüzde on alırdım. O zaman düşünün, ailenin içinde kim isterse gider dükkanda satış yapar. Ortanca abim gelmezdi. O azıcık tembeldi. Ben giderdim hep. Verir, ben alırdım ama verirdim hesabımı, yüzde onumu alırdım ben. Koyardım cebime. Ne bayramın haricinde cumartesi pazar açarsak satmış olduğumuzdan yüzde yirmi alırdık. Böyle bir zihniyetle babamız yerleştirdi bizi yani orada. Ama dediğim gibi sonradan hepsi kapandı. Bizim ailemizde onu dediğim gibi yani abimin vefatıyla biz de parçalandık. Babam da bıraktı, soğudu. İki oğlunu da hayattayken hem babam hem annem iki oğlunu kaybetti. Bir tek ben kaldım. Onun için de bana fazla merak etmesinler, yüklenmesinler diye ben yurt dışında olduğum için de rahatlardı onlar da ben iyiyim diye. Ama e, ikinci abimin vefatıyla annem kahrından vefat etti. Tabii ki ilkokula orada başlamıştım sekiz yaşında. Sonradan buraya geldik. Burada ilkokulu Atikali semtinde bitirdikten sonra tesadüf neticesinde İstanbul Erkek Lisesi'nin imtihanı varmış. İşte talebe alacaklarmış yatılı olarak babamın ısrarıyla imtihana girdik ve kazandık orayı. Ve İstanbul Erkek Lisesi'ne bin dokuz yüz elli sekiz senesinde giriş yaptık. Bir Alman tedrisatı vardı. Hocalarımızın yüzde sekseni Almandı. Yüzde yirmisi Türktü. Yatılı okuyup işte bin dokuz yüz altmış beş mezunları olarak geçeriz.
Orada Almanların disiplinine sahip olduk biz. Ve bu bizi bir işledi bayağı. Akabinde kimya bir fakülteye girdik. İşte fakülteyi okur iken suni derine karşı bir hevesimiz vardı bizim. Bir fabrikaya girdim. bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde işe başladım. Bir tekstil fabrikasıydı. Üç Türk ve bir Yahudi'den kurulmuş olan bir fabrikaydı. Orada ben şunu öğrendim. Yahudi hatta Musevi deyip geçmemek lazım. Ne derece çalışkan, ne derece ileriyi gören kişi olduğunu gördüm. Bizim üç tane Türk de maalesef o derece oturduğu yerden para kazanmayı seven genel itibarla. Bana bu bir ders oldu. Ve orada çalışma esnasında fabrikada fabrika müdürlüğüne kadar yükseldim. Büyük bir fabrikaydı. Tekstüre iplik sanayiydi o zamanlar. Jil çorapları vardı bünyemizde. Tesadüfler neticesinde bir buluş yapmışım ben. Farkında değilim. Ve Bayer firması, Almanya'daki Bayer firması bana iş teklif etti. Ve bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Bayer'e giriş yaptım. on sekiz sene kaldım. Oradaki hem teknik uygulamacıydım hem de aynı zamanda pazarlamadan da sorumluydum. bin dokuz yüz doksan üç senesinde başka durumlardan dolayı ben ayrılmak istedim ve Bayer büyük bir destek çıktı ve Tekay firmasını kurdum Ocak ayında. Bizde iki tane firma var. Bir Textek var, bir de Tekay Kimya var. Tekay Kimya ana firmadır. Textek kimyasal firmasıdır. Textek firması yalnız ve yalnız kimyasal üretir. Tekay Kimya boyadır. Bizim asıl şöhretimiz hep boyadan gelirdi. Te-, sonradan biz kimyasala gittik. Her ikisi de tekstile hitap eder. Yani biz şu anda Alman firmalar ya kimyasal üretir ya da boya üretir. Çoğu boya üretiminden kaçtı, yalnız kimyasal üretiyor. Biz hem boya hem kimyasal üreten ender firmalardan bir tanesiyiz. Yani her iki üründe var. Tekay nereden geliyor dedi. Niye bunu düşündün dediğinde ya T E dedim, tekstil. Ben tekstilden anlarım. Başka branşa girmem. E kay, kay de dedim, Kayhan'ın dedim. Oğlumun ismi Kayhan. Onu da Kay'ı da oraya koyduk. Tekay dedik. O da e, çok hoşuna gitti. Hatta ve hatta logomuzu da Bayer çizdi. Rakibim <laughs> olduğu halde Bayer çizdi. Dediğim gibi ben sonradan patron olduğum için bizim sermayemiz belli. Biz babamızdan görmedik. Ben onun için bütün konuşmalarımda da herkese söylerim. Ben sonradan patron olmayayım. Niye? Çünkü ilk önce profesyonel hayatta başladım. İşçi olarak çalıştım. Dolayısıyla da bu hayat hikayemde işçinin, yöneticinin ve patronluğun ne demek olduğunu daha iyi anlıyorum. Dolayısıyla da kendi imkanlarımızla kazandığımızı hiçbir zaman yemedik. Yatırım yaptık hep. Hep krediyle büyüdük. Kredi aldık, büyüdük. Kredi aldık, büyüdük.
Firma olarak bizi herkes, tüketiciler de bilir, tekstil fabrikaları da bilir. Bugün vermiş olduğumuz bir ürün neyse on sene sonra da aynıdır. Değişmez. Burada çok katıyımdır. Kızım da çok katıdır. İş kaçıralım ama ismimizi kaçırmayalım. Ana prensibimiz hep budur kalitede. Böyle bir aile şirketiyiz. Şirketin içinde, sınırları içinde, fabrikanın sınırları içinde her türlü kavga bizde açıktır, serbesttir. Ama şirketin dışına çıktığımız anda bunlar unutulur. Kırgınlık olmaz. Ben de bağırırım, onlar da bağırırlar. Ben de özür dilerim, onlar da özür diler. Yanlış yaptıysak şayet bir harekette. Türkiye'de Tekay Kimya mümessil olarak ilk I S O belgesine sahip firmadır. Bu da Alman ekolojisinden gelen bir durum yani. Hiçbir mümessil firmada Türkiye'de, Türk firmalarında hiçbirisinde I S O belgesi yoktu. Ben aldım. Kayıtlarla vesaireleri yaparak onu aldık biz. Almış olduğumuz mümessilliklerden bir tanesi, çok önemli bir tanesi. Biz geliştirdik beş sene içinde, yeşerttik, şu olduk. Fakat çok zengin bir firma benim branşımda. Hakikaten çok zenginler ama. Bizde para yok çünkü. O, o mümessilliği aldı, ortak oldu onunla, üretime başladı. Biz üzüldük bayağı. Oğlum dedi ki, baba dedi, bu iş dedi mümessillikle olmuyor. Çünkü hem okuyor hem çalışıyor bende. Olmuyor. Biz mümessil olduğumuz firmanda mallarını biz satacağız dedi. Ve tüccarlığa başladık. Beş sene sonra. Bu zaman içinde başlarken laboratuvar kurduk. Laboratuvar kurduk ve orada bir takım denemeler başladık yapmaya. Benim de tecrübem var. Bayer'de çalışmış olan eski elemanlarım ben ayrıldıktan sonra emekli olan bana geldi laboratuvarıma. Onlar geldiler. Onlarla bir şeyler yapmaya başladık biz. Aldığımız ürünleri piyasaya satarken daha bilinçli satmaya başladık. Reçete vererek satıyoruz. Aynı doktor gibi olduk. Bu iş böyle yürümeye başladı, gitmeye başladı. Kızımın da okulu bitirmesiyle tüccarlıktan ilk önce ilk önce tek bir makinede üretim yaptık. Baktık Allah Allah, yaptığımız şey satılıyor. Ve yavaş yavaş tekstil sektörüyle ilgili olarak en fazla satılan mallar, bunlar Türkiye'de yapılıyor mu yoksa yurt dışından mı geliyor? Bunların tespitini yaptık. Türkiye'de yapılmış olan ürünlerle ilgili olarak yabancı firmalar var, Alman firmaları Türkiye'de yapıyorlar. Biz bunların ürünlerini taklit etmek suretiyle, patentli değil çünkü bunlar, yavaş yavaş yapmaya başladık. Ve bu zaman zarfında makine parkımızı büyüttük.
Dolaylı ihracat yapmaya başladık. Yani biz direkt olarak yapmıyoruz ihracatı. İhracatçı geliyor, benden malı alıyor, parasını ödüyor. Kendisi ihracat yapıyor. Biz ona da razıyız. Makine parkını büyütmek suretiyle bir hedef koyduk. Hedefimiz bizim ilk önce beş yüz ton, bin tondu. iki bin ton oldu. üç bin ton oldu bu sene. Ve hedefimiz bizim beş bin ton ve en son yedi bin ton olarak bir hedef koyduk kendimiz. Ve ulaşabileceğimizi de tahmin ediyorum. Biz öyle başkaları gibi çok iddialı değiliz. Yaptığımız ürünün iyisini, kalitelisini ve devamlı olarak aynı kaliteyi verme garantisi veriyoruz. Bundan dolayı da Level üç dedikleri sertifika aldık. Bu sertifikayı olmayan kişiler Adidas gibi, Zara gibi kuruluşlara mal yapan kişilere malı satamazlar. Ben de bu sertifika olduğu için bu tip boyanelere, işletmelere mallarımızı verebiliyoruz. Biz Ar Ge'ye çok önem veriyoruz. Bayağı bir mühendis kadromuz var ee, bu Ar Ge'de. Daha da geliştiriyoruz. Fakat en büyük sıkıntımız eleman bulamıyoruz. Yetişkin eleman yok. Ee, biz dolayısıyla da dışarıdan elemanları alıp kendimiz yetiştiriyoruz. Ya da okulu bitirmiş olan birisi varsa gelsin diyoruz bize. Alıyoruz. Onlarla işi yürütmeye çalışıyoruz. Yetişiyorlar. Yetişmeyen zaten çıkıyor. Ama e, Ar-Ge kızın yani en çok fazla önem vermiş olduğu yerlerden birisi. Bizde otomasyon sistemi var. Bu otomasyon sistemini biz geliştirmek istiyoruz. Ben işçi eli değsin istemiyorum. Böyle bir sistem üzerine çalışıyorlar şu anda. Ee, var ama onu daha da geliştireceğiz. Böylece işçiden doğabilecek olan hataları da minimize etmek istiyoruz. Valla gümüş kaşık değil, biz bakır kaşıkla doğduk. <laughs> Yani doğmadık. Hazıra konsaydım hiçbir şeyin kıymetini bilemezdim. Bu emsal çok net. Kendi almış olduğum şey hakikaten çok kıymetli. Çocuklarımın kendi aldığı şeyler kıymetli, benim verdiğim şeyler kıymetli değil. Bu çok net yani söyleyeyim. Torunlara öyle davranamıyorum, o ayrı mesele torunlarıma. O ayrı bir konu. Biz İstanbul Erkek Lisesi şöyle bin dokuz yüz altmış beş çıkışlıyız biz. Ben oradan sonra başka bir okula giderek oradan mezun oldum. Bizim arkadaşlarımız altmış beş biz girdiğimizde ancak finişte yüz yirmi kişi falan kaldık. Yok, daha az kaldık ya, doksan kişiye falan düştük. İstanbul Erkek Lisesi'nden müthiş meşhurlar çıktı. Bizden iyi başbakanlar çıktı. Necmettin Erbakan bizim abimiz. Mesut Yılmaz, Allah rahmet eylesin her ikisine de. Tabii onun kardeşi Yılmaz çok, kardeşi Turgut Yılmaz, o müthiş zeki bir çocuktu.
Erol Evgin sonradan meşhur oldu. Derimot'un sahibi Ümit Zaim benim hemşerimdir, o da göçmendir. Ali Saydam gazeteci, yorumcu. Ali Çetin Sarıoğlu profesör. Bu yaştan sonra zaten bizim tek gayemiz var. Gençlere nasıl önderlik edebiliriz? Bizim yaptığımızı değil, söylediklerimizi tatbik etmelerini isteriz. En iyi doktor sigarayı bırak der ama kendisi sigara içer. Yani dolayısıyla bu emsalden giderek hakikaten gençlerin gençleri azıcık daha eğitmek isteriz yani. Birincisi, zengin olmanın yolu dürüstlüktür. Bunu kazanmak çok zor. Para, size bahsettim, para her zaman kazanılır. İnsan kazanmış olduğu parayı bazen harcayamıyor. Emsaller var. Koç, Vehbi Koç. Bir lafını hiç işitmem. Sakıp Sabancı'nın da lafını hiç e, unutmam yani. Bu kadar mal varlığım var, bu kadar param var, pulum var ama senin gibi yemek yiyemiyorum demesi kafi bana. Ben çünkü onun karşısında her şeyi yiyordum. O bana gıptayla bakıyordu. Ha demek ki dedim ki yani vay, paranın büyük mü yokmuş ya dedim. Ben ondan daha zenginim. Tabii ki zengin olmanın yolları var. Niye olmasın? Ama bu azıcık şansa bağlı. Girmiş olduğu branşa bağlı. Ön sezgiye bağlı en mühimi. Benim gibi, benim gibi kişiler şey yapamaz. Onu bilin. Yani biz hep teknik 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 gittiğimiz için bizim büyümemiz çok zor. Ama gençler mutlak surette bir şey yaratmak istiyorlarsa, bir şey yapmak istiyorlarsa yapacaklar. Ya yapmazlarsa doğru mu yanlış mı yaptıklarını anlayamazlar. Ha belki kaybedebilir. Ne kaybedebilir? Bir şey kaybedebilir ama ilk önce bir yerde çalışacak, ondan sonra müteşebbis olacak. Bir yerde çalışmadan müteşebbislik çok zor. Onun için çabuk köşeyi dönen çabuk yorulur ve çabuk da bana göre çabuk da ortadan kalkar. Bunun için hemen ben köşeyi döneceğim gibi fikirlerin içine girmesinler. Dediğim gibi benim hiç unutamadığım olay işte Doktor König'in lafı. Hiçbir zaman ya evet ya hayır diyeceksin. Bunu unutamadığım bir şeydir ben. Devamlı surette herkese de bunu tavsiye ederim. Hiçbir zaman için politik davranma. Ben de davranamam. Vehbi Koç'un onu da unutamamışımdır. Her şeyim var ama hiçbir şeyim yok. Yani o, o manaya gelir. Yemek yiyemiyor, bir şey yapamıyor. Her şeyin hapını alıyor vesairesini yapıyor. O ayrı bir hırs tabii ki. Ayrı bir durum ama e, o da bir ders yani benim için. Benim bir prensibim vardır. Her kim yönetim kuruluna girmiş ise kendi menfaatlerini ön plana alarak hiçbir iş yapamaz. Türkiye'de sanayinin Hep ileriye doğru gitti diyorlar ama ben gerilediği intibakı var bende. O düşünce içindeyim. Bizim altyapımız müsait değil. Müsait değil hiçbir şekilde. Altyapının niye müsait değil ama yapılamaz diye bir şey yok. Kesin. Çünkü genç nesil bizde çok genç ve müthiş derecede açlar. Bilgiye de açlar. Ama bilgiyi bizim zamanımızda benim kitaplarım var hep. Açar oradan bakardık. Şimdi şu merete giriyorlar. Tık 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 Google hemen veriyor. Bütün sinyali veriyor. Oradan gelişebilir. Harp sanayinde bir numaraya, bir numarayız, bir numara. Bunu başardığımıza göre bunu niye başarmayalım? Ben buradan gidiyorum. Dolayısıyla oradaki devlet desteği de vardı. Özel sektör de var. Bizim burada özel sektörün bir defa yapmış olduğu yatırımın üç sene içinde, dört sene, beş sene içinde amorti edilmeyeceğini bir defa özel sektörümüzün bilmesi lazım. Ben bir şey yatırdığım zaman, bir makine aldığım zaman on sene içinde ben bunun parasını kazanmalıyım ki ona göre ilerleyeyim. Ama bizdeki maalesef sanayicimizde diyorum, yapmayanlar var tabii ama haklı olarak belki hemencecik yatırmış olduğunun parasını kazanmaya çalışıyorlar. Bu yanlış. Uzun vadede yapmak lazım. Bir defa her şeyden önce piyasa bilir. Ben bir şey söyledim mi doğrudur. Yahut da bir şeye karşı çıktığım zaman da fazla üstüme gelmezler. Sertimdir. İnandığım bir şeyde sertimdir. Ama dediğim gibi Alman ekolündeki rahmetli toprağı bol olsun Doktor König, evet ve hayırın haricinde hiçbir karara girmeyiniz. Muallakta hiçbir işi bırakmayınız. Muallakta bırakılmış olan her iş çöker, size zararı uğratır. Belki faydası olur ama çok azdır. Ben onun için Alman ekolünden öğrendiğim benim bu. İkincisi disiplin öğrendim. Yani bir işi alırım, yaparım. Bu iş bittikten sonra benim orada işim yoksa giderim. Ya oturup ne yapacağım? Ben de iş yerimde bunu söylüyorum. Diyorum ki siz işinizi yaptınız mı yaptınız. Bitti mi işiniz? İşiniz yok mu? Ya gidin, burasını meşgul etmeyin. Git kendi özel hayatına bak. Ben sekiz saat çalış dedim mi demiyorum ki. Ama gereğinde on saat çalış. Ama gereğinde dört saat, beş saat çalıştın. Bitti mi işin senin? Ama ne olur git. Liyakat eski kalana bir hak vermek değildir. Liyakat ancak ve ancak pratiğini yapmış ve teorisini gerçekleştirmiş olan kişi bir hak kazanır. Bizde öyle değil. Oturduğu yerde on sene, yirmi sene çalışmış olan bir kişi, ona liyakat ben vermem. Çok net söylüyorum. Bana girmiş olan bir eleman, elemanları diyorum, bahsediyorum. Benden çıkmaz. Biz eleman çıkarmayız. Prensibimiz kesin ve kesin yoktur. Allah'tan korkarız. Kendisi ayrılır. Başka bir yerde iş bulur, ayrılır. Başka bir branşa girer. Benden ayrılan ayrı branşı yapmaz zaten. Mutlak surette başka bir branşa girmiştir.
Buradaki elemanlarımdan bir tanesi parmağı şey oldu. Koptu ya. Buradan pırt diye gitti. Özel e, mikro cerrahmış o. Öğrendim. Benim de tabii İstanbul Erkek Liseli olmamdan dolayı bir sürü tanıdık doktor arkadaşım var, profesörler var. Ve ona yaptırttım mesela. Bilmem ne kadar. Hangi hastaneye gittikse devlet hastanesinde bütün hastanelerde ameliyathaneler dolu. Ya çocuğun parmağı gidiyor ya. Dikmezsen gidecek. Yazık günah. En sonunda birisini bulduk. Geceleyin evinden getirttik. Özel bir hastanede. Allah razı olsun. Para hiç önemli değil orada artık. Yaptı ve kurtardı parmağını, bitti. Benim için en mühim hadise bu. İş kazası işletmelerde olmaz diye bir şey yok. Ben çalışmayı çok seviyorum. Çalışma benim hobim. Bu sıkıntı işte. Yani bundan dolayı gençlerin kendi hobilerini yaratmasını, boş zamanlarında yaratmasını, onlarla meşgul olmalarını çok isterim. Çocuklarıma da hep bunu tavsiye ediyorum zaten. Ben de ki hobim benim çalışmak. Ancak böyle gelebildim bu işe de onun için, ama şimdi çalışmıyorum. Bu yaştan sonra artık saat işte bazen sekizde geliyorum. Erken geliyorum, bakıyorum kimler ne geliyor, ne yapıyorlar. Ama genelde onda geliyorum, dokuz buçukta geliyorum. Geç gidebiliyorum akşam. Hanım çağırırsa erken gidiyorum. Ama onun haricinde yani özel yaşantımda bir gündeki hadiseler dediğim gibi işte geliyorsunuz, gidiyorsunuz, eve gidiyorsunuz, televizyon seyrediyorsunuz. Evde de iş yerim var, yani bir odam, bir masam vardır. Belli saatler her akşam mutlak surette bir saat geçmişte ne yapmışım bir gün önce, ne yapmış çocuklar ona bakarım. Ee, bu e, kompütörden. Yarın ne yapacağım onu bir düşünürüm. Onları da notumu alırım. Ondan sonra da işte televizyon seyrederim. Genelde hep hobim yani çalışmak, onu söyleyeyim. Tavsiye etmiyorum. O ayrı bir mesele. Ben sabahleyin kalkarım, sabah namazımı kılarım. Erken kalkarım. Dolayısıyla da bir dinlenirim yine. Kahvaltımı yaparım. Evvelden işin başlangıcında mutlak surette saat yedi buçukta işte olurdum. Sekizden geç. Sekiz olmazdı bile. Erkenden işe başlar, telefonlar trafiği başlamadan önce işlerimi bitirirdim. Sonra traf- telefon trafiği başlar. Yiyeceğime dikkat ederdim. doksan üç senesinde sigarayı bıraktım firmayı kurduğumda. Hem de iki paket uzun Maltepe içerdim. Ve bıraktım. Onun da faydalarını şimdi görüyorum. Bırakmasaydım demek ki bu yaşıma kadar belki gelemez. Öğleden sonra bir gün sonraki yapacağım işlerimi programını yaparım. Hatta ve hatta mümkün olduğu kadar aylık program yapmaya gayret ederim. Baştan itibaren. Onun için hep böyle iki tane defterim vardır.
Buraya her yapmış olduğum konuşmayı, görüşmeyi yazarım. Unutuyorum. Burası da soldaki de benim takvimimdir. Orada benim altıncı aya kadar belki de bütün programım yazılıdır. Nerede ne olacak, fuar mı vardır, nedir vardır? Bunların hepsini yazar bir program yaparım. Ona göre bir hayat standartım vardır. Özel hobilerim yoktur maalesef. Onu çok üzülürüm. E, kontrolcü derken şöyle söyleyeyim, oh kötü bir huy. Çok net söylüyorum. Çünkü çocuklarım söylüyor, <laughs> çok kötü diyor. Doğrudur, haklılar çünkü. Her şeyi kontrol etmeye çalışıyorum. Yapmıyorum kontrolünü ama yani bilmek istiyorum. Aa, ne yaptınız diyorum. Ne ettiniz diyorum. Bunun için bu odama o oğlumun masasını getirttim. Ayrı bir yerde yok dedik. Kendisi istedi. Oğlum dedi ki baba dedi. Ben dedi masamı dedi senin odana getireceğim dedi. Çünkü sen dedi birisinde konuşuyorsun. Ben işitmiyorum. Ya da ben konuşuyorum sen işitmiyorsun. Dolayısıyla senden bir şeyler kapmam lazım. Onun için geldi. Ben de tabii seve seve gel dedim odama. Geldi. Onun için karşımda onun masası. Ben buradayım. Bak kafama benim en çok taktığım şey şudur. İleride ne yapacağımdır. Ne yapabilirim? Hep onu düşünürüm. İşle ilgili. İşkoliyim ya. Sıkıntım o yani benim. Dolayısıyla işte burada da çocuklarımla çatışma <laughs> çıkıyor sonradan da. Ya şunu da yapsınız derim. Ama ileride benim yani ne yapabilirim ileride? Sıhhatli, geçinebilecek bir iş bırakıyorsam bu benim çocuklarıma vereceğim en büyük kazançtır. Parasal yönde hiç. Parasal vermem. Çünkü her şey burası. İş paradır. Çalışırsan geçinirsin. Çalışmazsan geçinmezsin. Başka bir yerde çalışırsın.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boy, you luck with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness.